Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'dan bir şeyler seyredebiliriz. Şimdi bu benim videom. Bunu seyretmeyelim. Şeyler seyredebiliriz. Mesela bir korku seyredelim he. Hadi bakalım, korku seyrediyoruz. Maskeli korku filmi seyretmiş. Şimdi benim sıram korku. Arkadaşlar şunu da yazalım. Benim sıram korku. Bu da.
Arkadan da yansımam çıkıyor. Çok kısayım. Bugün
Hadi şunu seyredelim.
Videoları reklamsız ve çevrim dışı izlemek için YouTube Premium'a geçin.
Reklam.
Hemen.
Neden?
Arkadaşlar başladık.
Falan bir daha giremem diye. Ay. Ne alakası var? Suyun altında olduğunu hayal et. Murat sen de abartma. Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir challenge, yeni bir oyunla karşınızdayız. Challenge demeyelim de nasıl bir şey? Murat'ın adaletine bağlı. Bak şimdi hayatım.
Murat'ın adaleti adalet. Adaletli davranır yani.
Şimdi bak ben burada soru okuyacağım. Sen onlara da hangisi ise yani hangisi doğruysa onun kafasını batırıyorsun, çekiyorsun suya.
Misal ver. Ben anlamam.
Tamam.
Soru soracak mesela hangisi daha inat?
Mesela hangisi yumurta? Evet aynen ha. Hangisi daha inat? Evet.
Hangisi daha inattır? Kimi sokacaksın yani?
Söyle daha inat.
Seni sokacağım.
Hangisi ise soru Dinle dinle.
Nasıl ben daha inat olabilirim?
Eğer ki soru hakkında emin olamazsan ikisini bir batırırsın.
Duy bunları duy.
Hazır mıyız?
İnatçıyız şimdi yapma.
Şimdi ilk soruyu soruyorum.
Yok, Sor. Hayır lan. Hadi sor.
Kimin müzik zevki daha iyi?
Önce söyle soru sor. Onun mu daha iyi? Nasıl onun daha iyi ya? Hayır sokmadı.
Tamam yeter.
Anne bunu da soktu anne.
Senin öfken ne ya?
Şarj bitiyor.
Nasıl iyi olabilir ya?
Yani söyler zevki güzel. Güzel. Murat'ınki de güzel.
Hayır ama ben arabada güzel şarkılar
Süheyla'nınki daha güzel.
Nasıl da? Ne ya? Bir dakika. Ne dinliyor?
Ben yeni çıkmış mükemmel şarkıları, böyle havalı şarkıları dinleyebiliyorum. Hoppala şarkıları.
Evet, senin gibi hala Müslüm Gürses dinlemiyor.
10 kişinin dinlediğini dinliyor. Ben sanatçı duy. Müslüm Gürses, Neşet Ertaş, Yıldız Tilbe.
Ya tamam devam edebilir miyiz?
Tamam onları biz de seviyoruz ama sürekli de dram olmaz ama.
Evet ya.
Oluyor.
Evet, ikinci soru.
Evet.
Kim daha düzenli?
Aha.
Kim daha düzenli?
Kurtardım.
Bir dakika, nasıl kurtardı?
Emin misin?
Söyle daha düzenli.
Emin misin?
Yanlış yapıyorsun bu işi.
Ben...
Düzenli.
Evet. Gir
Nurettin düzenli mi?
Benim bunlar daha güzel.
odalarına bak istersen.
Sen ciddi misin?
Sen 5-10 seneden öncekinden bahsediyorsun. Batır.
Hayır bir dakika, geçti. O iş geçti. Anne o iş geçti.
Evet geçti.
Hayır.
Ya.
Geçti. Tamam.
Bunu böyle yaptı mı?
Evet.
Evet. Sen
Ben nefes vermedim sadece.
Tamam devam.
soruları iyi düşün, ona göre hareket et.
Tamam iyi düşünüyorum bundan sonra.
Evet. Kimin tarzı daha güzel?
Tak yok arkadaşlar.
Nurettin'in tarzı güzel ya.
Evet arkadaşlar, ben de seyrediyorum şu an.
Allah için.
Olmayan tarzı.
Ayakkabıları hariç. Ayakkabıları bak arabadan geziyor adam.
Ben de.
Ayakkabılarım benim çok rahattı.
Nurettin'in tarzını ben yaratıyorum. Akıllı uyarsa tabii.
E güzel ama o zaman bununki de.
Ay tamam evet evet. Ne hayır ne hayır, bana geçti geçti.
Oyun zevkli.
Geçti.
Nasıl geçti, benimki niye geçmiyor?
Babanın geçti dedim, dinlemedi.
Ya.
Arkadaşlar kocaman seyredin.
Tamam. Murat. İyice şey yap, emin ol sorularda.
Ay çok sıkıldım bu.
Bu arada artık elbiselerimi de kendim alıyorum yani.
<laughs> Kim daha sakin?
Ya Nurettin daha sakin bu konuda.
E Batı sen o zaman.
Şöyle düşündüğüm zaman Nurettin daha sakin.
Tamam tamam.
Oğlum batıracak.
Kayıp balık Nemo.
Normalde senin kendin çıkarman lazım. <laughs>
Yani.
Ben bunu gibi hile yapmak istemiyorum.
Öyle öyle.
Evet.
Evet.
Kim daha midesiz?
Arkadaşlar.
Kim daha midesiz söyle adam.
Bunda da bana midesiz dersen ağlarım.
<laughs>
Evet.
Çok komik arkadaşlar.
Evet. Kim teknolojide daha iyi?
Şöyle çevireyim.
Allah'tan bunu biliyor. Kayıp balık Nemo.
Evet.
Şimdi yani.
Evet. Kim daha iyi yemek yapar?
Suratımı açayım.
Ben bunu katlarım.
Hiç görmedik nedense.
Çünkü sen yaptırıyorsun bunu.
Söyle daha iyi yemek yaparsın Allah için.
Senin yemeklerini bile ben yapıyorum.
<laughs> Evet. Nurettin iki yumurta kırıp da pişirmeyi bilmez ki.
Nasıl ya?
Nurettin gece vallahi döktürüyor kendi başına olunca.
Bize yapmıyor
Ha,
Mutfağı...
sadece.
biz görmüyoruz değil mi?
Bir melemenimsi bir şey yapıyorum. Melemen desem melemen değil ama böyle güzel.
Menemenim.
Menemenimsi.
Evet.
Ama
Sonra midesiz ben oluyor.
Yap da yiyelim bir gün.
ya mutfağı ne hallere sokuyor bir de. Masa ayrı yığılı. Koca tezgahın her yeri ayrı yığılı.
Öyle deme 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 öyle şey.
Ya ya ya.
Aklına gelecek kıza sabır ver.
Ya ben...
Süheyla topluyor sabah ya da ben topluyorum.
Devam.
Evet. Resim yarışmasında kim kaybeder?
Nurettin kaybeder. Şimdi şöyle
Bir dakika
Ben
resim iyi yani.
arkadaşlar.
dedim ki bir rahatladım.
<laughs>
Başladık arkadaşlar videomuza.
Çok korkuyorum. Bir sonraki daha gülersen bana gelecek gibi
Soru ters yerden geldi.
<laughs> Kızım baban ne yapıyor biliyor musun?
biraz.
Hiç dinlemiyor. Direkt kim bulursa ona basıyor.
Hayır canım, Allah Allah. Usturuplu cevaplar yani.
Of.
Devam.
Çok kolay bir soru.
Ne yap?
Kim daha sinirli?
Biliyor. Evet, çok güldü başına gelecek herhalde.
Çok kolay.
Eyvah.
Peş peşe yazmış.
Tamam.
Kim daha sakin?
Gene ben ya. Bu ortası.
Sakin yazmıyordur orada.
Nasıl yani?
Şaka şaka, yok öyle bir şey. <laughs> Evet.
Ya.
Arda bir şey.
Kim daha eğlenceli? Neşeli.
Aslında ikisi de neşeli bunların. İkisi de iyi. İkisi de eğlenceli ya.
Evet, yarışmamıza devam edebiliriz. Yazımı ben burnumdan.
Sen ne yapıyorsun Nurettin?
Saçımdan tutamıyor. Kesemiyoruz şey. Garantiye ben Salim'e bak.
Berbere de gidemiyor.
Arkadaşlar en iyisi bir tıraş makinesi alıp Nurettin'in kafayı sıfıra vurmak. Başka çare yok.
Bence de.
Yok öyle bir şey.
<laughs> Neyse ben tıraş ederim onu makasla. Devam et.
Sıfır diyenler like.
Kötü bir şey deme.
Yeter. Ha.
Arkadaşlar.
Ne?
İyi de sen
Çağdaş Marketler 3 şanslı kişiyi yeni Citroen C3 sahibi yapıyor.
Neden anlamadıysan birinin kıymetini.
teknolojide daha iyi.
Allah'tan bunu biliyor.
Bu aralar ikisi de uyumlu.
Aynen.
Elhamdülillah.
Saat 8'de uyuyorum ya.
İkisi de ayrı. Hele bu aralar. Öcü gibi.
Ay saat 8'de uyuyorum ben artık son birkaç gündür.
Evin içinde kız arıyorum ya, kız yok.
Saat 6'da uyanıyorum.
Odama gitmiş Leyla yavrum neredesin?
<laughs> Ne yapayım yok?
Ben oturmuş babama.
Ses.
Evet, soru.
Evet.
Soru vay canına.
Makarnayı en çok kim sever?
Söyle söyle.
Söyle, böyle bir soru yazmış mıydın?
Sor sor sen sor sor. Bana sor böyle güzel sorular.
Aynen uydurdu onu da.
Bana sorma.
Çocuklar size soruyorum.
Havuz al.
Yumurtayı en çok kim sever?
Duvar gitti.
La ben ıslandım, ben daha çok ıslandım.
Tamam, bırak. Hayır, hayır. Bırak, öyle bir soru sormadım farz edin.
Gördün mü duvarın halini?
Sakin.
Ben daha çok ıslandım.
Leyla.
Gördün işte, duvarda izi var.
Temizleyin o duvarı.
Sorduğun soru mu senin şimdi? Ben ne güzel buradan kafalarım.
Murat temizle.
Tamam.
Nurettin'den havluyu al.
Bir dur abi, arkadaşlar geldim.
Masayı bırakma beni. Murat temizle.
Geçmiş olsun. Bir dakika. Duvarı yeniden boyaman gerekecek.
Hayır. Hayır.
Sakın.
O duvar silinebiliyor.
Öyle mi?
Evet, in aşağı Nurettin.
Allah batmış vallahi.
Temizle. Ne?
Ne temizle?
Bırakın şu suyu. Aa! Ağzına tükürdüm yenisini.
Silmiyorum ben duvar duvar. Bana ne? Duvar benim ya.
Arkadaşlar şimdi sizinle bir oyun oynayacağım. Granny Chapter 2 Game Over olduk. Sizinle bütün versiyonlarını oynayacağım diyeceğim de.
Şuraya koyuyor. Görüntümü kapatayım. Arkadaşlar pardon. Görüntümü kapatacağım. Ekstreme. Ekstreme. Biraz da oynayalım. Ve de bu videomuzun sonuna geldik. Bay bay.